Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size dairede alan ve çevre ile ilgili on tane soru çözeceğim. Vakit kaybetmeden birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda diyor ki A D çaplı yarım çemberin içine merkezleri doğrusal olan A B, B C ve C D çaplı yarım çemberler şekildeki gibi çizilmiştir. A B, B C ve C D yayların uzunlukları sırasıyla pi, yedi pi ve iki pi'dir diyor. B ve C noktalarına birbirine teğet olan çemberlerin teğet oldukları teğet doğruları çizilmiş ve bu doğrular A D yayını şekildeki gibi E ve F noktalarına kesmiştir. Buna göre B bölü C F oranı nedir diyor. Şimdi A B çaplı e, yarım çemberin yarıçapı R bir, B C'ninki R iki, C D'ninki R üç olsun. E, çevre uzunluğunu vermiş pi ise bu durumda iki pi çarpı R bir bölü iki eşittir pi'dir. Dolayısıyla gerekli sadeleşme yapınca R birin bir olduğunu bulursunuz. Aynı şekilde R iki yedi gelir, R üçte iki gelir. Dolayısıyla A B uzunluğu arkadaşlar iki birimken B C on dört, C D de dörttür. Şimdi ben B E ve C F'yi bulmam için benim şunlara ihtiyacım var. Çünkü bu E ile A'yı birleştirdiğimde E ile A'yı birleştirdiğimde E ile C D'yi birleştirdiğimde aynı şekilde A ile F'yi birleştireceğim arkadaşlar. Bakın. Aynı şekilde F ile de D'yi birleştireceğim. Şimdi şu açıların doksanlar derece olduğunu biliyorsunuz. Ben B E uzunluğuna H bir, C F uzunluğuna H iki diyeyim. Bu durumda Öklit'ten dikten dik attığı için H birin karesi eşittir iki çarpı on sekiz yani otuz altıdır. H ikinin karesi yani C F'nin karesi on altı çarpı dörtten altmış dörttür. Dolayısıyla arkadaşlar H bir bölü H iki oranı altı bölü sekiz yani üç bölü dört. Cevap da buradan Ceyhan gelir.
İkinci soruya vakit kaybetmeden geçelim arkadaşlar. A B C D bir kareymiş. A C çaplı yarım çember, C D çaplı yarım çember, A B uzunluğu dört kök ikiymiş. Boyalı bölgenin alanını soruyor. Bakın bu bir kare olduğuna göre bunlar dört kök ikidir bir kenarı. D C yarı çaplı, D C çaplı bir çemberiniz varsa da bu durumda şurası iki kök ikidir arkadaşlar. Şurası da iki kök ikidir. E şimdi burası kırk beş kırk beş doksan üçgeni gelir zaten. Dolayısıyla A C uzunluğu kök iki katı yani sekiz gelir. Yarıçapı da dörttür arkadaşlar bunun. Şimdi bu kırk beşe kırk beş olduğu için bakın şu alanla şu alanla A D yayına ait şu alan, D C yayına ait şu alan eşittir. Şuraya B dedim, şuraya da C dedim. Şimdi bakın zaten B'yi bulmak kolay. B dediğiniz şey dört kök iki çarpı dört kök iki bölü iki. dört kök iki çarpı dört kök iki bölü ikidir. Sadeleştirirseniz eğer burası zaten on altı birim kare gelir. iki A artı B ise yarım dairedir. O da pi r kare bölü ikidir. on altı pi bölü ikiden sekiz pi'dir. Dolayısıyla yerine yazarsanız iki A eşittir sekiz pi eksi on altı. A da buradan dört pi eksi sekiz birim kare gelir. E ben A artı C'yi de biliyorum. Nasıl biliyorum? Bakın A artı C de zaten o yarım dairenin alanıdır. Pi r kare bölü ikiden sekiz pi bölü ikidir. Yani dört pi'dir. Yerine yazacak olursak A yerine dört pi eksi sekiz yazacağım. dört pi eksi sekiz artı C eşittir dört pi. Düzenlersem buradan C de sekiz birim kare yani Ceyhan gelir arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda diyor ki şekildeki A B çaplı çemberin içine bu çemberle aynı merkezli iki çember daha çiziliyor. Daha sonra şekildeki üç bölge boyanıyor. Boyalı bölgelerin alanları birbirine eşit olduğuna göre A B uzunluğunun en küçük çemberin çapına oranı nedir diyor. Bakın şu altta kalan bölgeyi görüyorsunuz. Şu bölgeyi. Ben diyorum ki bu bölgeyi yukarıya katlasam. Şuraya. Bu tarafa aldım. Hani alt tarafla işim yok. Sadece üst tarafla muhatap olacağım. Bakın bu alanların hepsi eşitmiş. A, A, hatta şu alanda A olsun. Küçük çemberin, küçük çemberin yarıçapı, hatta ona en küçük çember diyelim. En küçüğünküne R bir diyelim. Bu da pi R bir kare bölü ikidir. Buna A dedik. En büyük çemberin yarıçapına R üç diyelim. A B'nin yarısı yani.
O zaman pi çarpı R üçün karesi bölü iki, bakın o da üç A olur. Şimdi pi R üçün karesi bölü iki, pi R birin karesi bölü iki. Bunları oranlarsanız ne gelir arkadaşlar? ikiler gider, pi'ler gider. R üç kare bölü R bir kare üç olduğu için R üç bölü R bir de buradan kök üç olur arkadaşlar. Yani cevap da B gelir. Devam edelim. Dördüncü soruya bakalım. O merkezde bir yarım çemberinizden bahsediyor. A B C bir üçgen, A B C açısı otuz derece, A O altı birimse birinci bölgenin alanı ikinci bölgenin alanından kaç birim kare fazladır diyor. Şimdi çapı gören çevre açı zaten doksan derece. Ama ben diyorum ki şu O ile C'yi bir birleştirelim. O ile C'yi birleştirelim. Şekilde görüldüğü gibi. Bunu birleştirmenizin size avantajı ne? Bakın zaten bunun yarıçapı altı birim. E burası da o zaman otuz derece oldu. O C B açısı. Bu durumda şu açı yüz yirmi derece oldu. Bakın şurası altmış derece oldu. Bu durumda burası zaten eşkenar geldi. Şimdi bu birinci bölgenin alanını bulmak için, birinci bölgenin alanını bulmak için nasıl bir hamle yapacağım? C O B açısı zaten yüz yirmi derece. Bu yüz yirmi derecelik dilimden üçgenin alanını çıkartacağım. Onun alanı pi r kare bölü üçtür. yüz yirmi derecelik dilimin alanı. Eksi üçgenin alanı. bir bölü iki çarpı altı çarpı altı çarpı sinüs yüz yirmi. Zaten sinüs yüz yirmi nedir arkadaşlar? Kök üç bölü ikidir. Sinüs yüz yirmi kök üç bölü iki olduğu için yerine yazdım. Dolayısıyla birinci bölgenin alanı sadeleştirmeleri yaptım. on iki pi eksi dokuz kök üç birim karedir. İkinci bölgenin alanı ne? O altmış derecelik dilimden üçgen alanı çıkartacağım. Yani pi r kare bölü altı eksi üçgenin alanı a kare kök üç bölü dört eşkenar üçgenin alanı. Bu da ikinci bölgenin alanı verir arkadaşlar size. O da altı pi eksi dokuz kök üç olur. Birinci bölgenin alanından ikinci bölgeyi çıkartırsanız eğer sadeleştirmeleri yaptığınızda cevabın altı pi olduğunu görürsünüz. Yani Adana. Devam ettim. Bir sonraki sayfaya geçtim. Beşinci soruyla işe başlayalım.
Beşinci soruyu okuyalım. O merkezli iki çember B L yedi K L dört yukarıdaki verilen küçük çembere K noktasına çizilen teğet büyük çemberi A ve B noktalarını kesmektedir diyor. O K doğrusu ise büyük çemberi L noktasına kesiyor. Bu iki çember arasında kalan boyalı bölge yani halkanın alanını soruyor arkadaşlar size. E şurası zaten dikmiş. doksan derecelik bir açınız var. Bu uzunluğa x dersem bu durumda dördün karesi on altı artı x kare, yedinin karesi kırk dokuz yapar. Buradan da x kare eşittir otuz üç olur. Şimdi bu taralı bölgenin alanı formülü neydi arkadaşlar? Pi x kareydi. Dolayısıyla cevap buradan otuz üç pi birim kare yani Denizli gelir. Bir sonraki soruya bakalım arkadaşlar. Altıncı soru. Diyor ki yarıçapları sırasıyla bir ve üç olan O ve M merkezli çemberler verilmiş. Bunlar B noktasına teğetler. A B C doğrusal S bir eksi S iki eşittir on altı santimetre kare olduğuna göre S bir nedir diyor. Şimdi buradaki benzerlik olayıyla ilgili şunu söyleyebilirim size. Bu alanları oranı bunların yarıçapları oranının karesiyle doğru orantılıdır. Yani nasıl bir şey dedim ben şimdi? Şimdi bakın birincinin yarıçapı zaten bir. Şununki bir. E bununki de üç. O zaman bu alan S ise bu alan arkadaşlar dokuz S'tir. Karesiyle orantılıdır. Dolayısıyla dokuz S eksi dokuz S eksi S eşittir on altı ise sekiz S eşittir on altı. S de buradan iki birim kare yapar. Bana da S biri soruyor. Evet. Dolayısıyla yerine yazarsam on sekiz birim kare yani Edirne gelir arkadaşlar. Yedinci soruya bakalım. Yedinci soruda diyor ki şekilde O merkezi daire diliminde O E D C dikdörtgen A E eşittir O E eşittir altıdır diyor. Bakın. Şimdi yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları oranı tabanları oranı eşitti. E burada zaten tabanlarını eşit vermiş bakın. Şu tabanları zaten eşit vermiş. E dolayısıyla bu alanlar birbirine direkt olarak eşit olacak. E O D de O C D'nin köşegeni olduğuna göre burası da S olacak. Ben yukarıdaki taralı bölgeyi alıp buraya taşıyabilirim. Niye? Çünkü o diğer taralı bölgeyle bu işi birleştireyim diye uğraşıyorum. E, yarıçapı on iki birim olduğuna göre e, bu açı otuz derece, şu açı otuz altmış doksan üçgeni var burada. Bu açı otuz derecedir. Bu durumda boyalı alanlar toplamı pi r kare bölü on iki yani on iki pi birim kare gelir.
Sekizinci soru. Çaplı yarım daireler verilmiş. Boyalı bölgenin alanı on iki birim kare olduğuna göre A D çaplı yarım dairenin alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi yarı çapla uğraşacağım için şuraya ben iki R diyeyim. Burası iki R, burası iki R olsun. Şimdi bunun yarıçapı R oldu. Bunun yarıçapı zaten iki R'ydi. B D çaplı yarım çemberin yarıçapı iki R. Boyalı bölgenin alanını bulmak için B D'nin çaplı çem, yarım çemberin alanından C D çaplı yarım çemberin alanını çıkartacağım. Şimdi B D'ninkini bulalım. dört R kare yanında pi var bölü iki eksi pi r kare bölü iki küçük dairenin alanı. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? on iki birim kareymiş. Yani üç pi r kare bölü iki eşittir on iki ise bu durumda pi r kare eşittir sekizdir. A D çaplı yarım dairenin alanında yarı çapı bunun çapı altı R, yarı çapı üç R olduğu için dokuz pi r kare bölü iki gelir. O da ne yapar arkadaşlar? dokuz bölü iki çarpı sekizden otuz altı birim kare gelir. Yani cevap da Denizli'dir. Bir sonraki sayfaya geçelim. Elimizde zaten iki tane soru kaldı arkadaşlar. Dokuzuncu soruya bakalım. O yarım dairenin merkezi A B çap O C eşittir C B O M altı ise taralı bölgenin alanı nedir diyor. Bakın O merkezi yarım bir daireniz var. Yarıçapı altı birim. O zaman şunlar üçer birim. Ben O ile T'yi birleştirebilirsem eğer, şu şekilde gözüktüğü gibi şu ikisini birleştirirsem bu durumda bu yarıçap zaten altı birimdi. E, dolayısıyla şurası üç kök üç geldi. E, burada özel bir üçgeniniz var. O zaman şu açı altmış derece. Yarım o altmış derecelik dilimin alanından üçgeni çıkartacağım. O da pi r kare altmış derecelik dilim altıda biri yapar. Eksi üçgen alanı üç çarpı üç kök üç bölü ikidir. Cevap da buradan altı pi eksi dokuz kök üç bölü iki birim kare yani Edirne gelir. Şey pardon, Denizli gelir arkadaşlar. Devam ettiğim son soruya geldim. Bakın diyor ki A B C'de bir kare, e, D C ve C B ve A D yarım dairenin çapı. A B altı birim olduğuna göre taralı alanlar toplamı nedir diyor. Şimdi ben burada o üstteki dilimden bir tane de aşağıya çizeceğim. Grafik tablette çizmesi biraz zor. Umarım çizebilirim. İlk deneme fault. İkinci deneme eh işte. Evet, üçüncü deneme fena değil. Şimdi bakın alt taraftan da birleştiriyorum. Hop, böyle bir şey oldu. Bakın bu alanlar, bunlar özdeş çemberler olduğu için hepsi birbirine eşit olur. Aynı şekilde bu alanlar da eşit olur. Bana sorduğu şey taralı bölgenin alanı olduğu için iki parantezinde bana A artı B'yi soruyor arkadaşlar. Bu karenin alanı dört A artı dört B'dir.
Sorduğu e, dört artı dört B'dir ki zaten dört artı dört B uzunluğu da şey e, alanında altı çarpı altıdan otuz altı birim karedir. dört parantezinde bakın A artı B eşittir otuz altı ise buradan A artı B eşittir dokuz gelir. Götürüp şurada yerine yazarsan sorduğu şeyi de on sekiz birim kare yani Denizli olarak bulurum. Arkadaşlar bugün size dairede alan ve çevre ile ilgili on tane soru çözdüm. Bunlar gayet piyasada olan belirleyici sorular. Güzel sorular var içerisinde. Çok böyle seçici soru da var. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.